Kuzey Kore Ajansı'nın haberine göre Genelkurmay Başkanlığı'ndan bir sözcü sınırda bulunan sekiz topçu tugayından ateş için yerel saatle yirmiye kadar hazır olmasını istediklerini söyledi. Sınır ötesinden kuzeye uçan insansız hava araçlarını vurma emri verildiğini kaydetti. Kuzey Kore Dışişleri Bakanlığı on bir Ekim'de Güney Kore'nin üç, dokuz ve on Ekim tarihlerinde propaganda broşürleri taşıyan insansız hava araçlarını Kuzey'in başkenti Pyongyang'a gönderdiğini öne sürdü. Bu hareketin ulusal güvenliğin yanı sıra uluslararası hukukun açık ve ciddi ihlali olduğunu vurgulayan bakanlık, Güney Kore'ye savaşa dönüşebilecek, silahlı çatışmaya yol açabilecek tehlikeli provokasyona derhal son vermesi çağrısını yapmıştı. Kim Jong-un kız kardeşi Kim Yo-jong on iki Ekim'de güneyden bir daha insansız hava aracı gelmesi halinde Kuzey'in karşılık vereceğini ve bunun korkunç bir felakete yol açacağı yönünde uyarılarda bulunmuştu. Güney Kore Savunma Bakanlığı ise Kim'in sözlerine karşılık olarak yaptığı açıklamada, açıkça söylüyoruz ki Kuzey Kore halkımızın güvenliğine zarar verirse o gün rejimin sonu olur ifadesini kullanmıştı.